Merhaba arkadaşlar. Bugün dünkü gübreyi dökecektik ya. Dökemediğimiz için şimdi onu suya koymuştuk. Şimdi şerbet oldu. Dün dediğimiz gibi. Şimdi de bakın beyaz bir tane şerbet oldu.
Fide.
Sonra şerbet oldu.
Şerbet.
Sonra bu bitkileri doldurmuştuk. Onların altına koyacağımızı ben dün söylemiştim zaten.
Güçlen, güçlensinler, çalışsınlar, büyüsünler.
Eh, dinleyin.
Salatalık.
Salatalıklar bunlar. Salatalıklara döküyoruz.
Salatalık.
Salatalıkların hepsini dökelim bu defa.
Evet, bir tane daha.
He, aa, bunlar reyhan büyüdükleri zaman sa salataya koyuyorlarmış.
Biraz tamam. Tabii, kokulu.
Buraya kadar biber. Yani biber olduğu için biber dedik. Acı biber de var. Şerbet tarzında da acı biber, bu tatlı biber. İkisi de olabilir.
Sen yukarı gel. Oradan gel bak. Ben gidiyorum. Takip et.
Hayır, dede, dedemi takip edelim.
Bu, buna, bu da fasulye.
Fasulyeyi dumanlattım.
Taze fasulye. Ona döktük ki kökleri güçlensin, çalışsın.
Yarın, yarın yeniden gelip batalım biz mi diye.
Güçlenecek mi? Bunlar, bunlar acı biber. Bak şöyle.
Aa, ben onlar, onlar tatlı biber miydi?
Bu acı. Buradan aşağısı tatlı biber. Bunlar acı.
Hmm.
Yemeğe koyuyorsun, yemeğin tadı.
Tamam onlar sen dede bunları bana ayır, ben bunların hepsini yiyeceğim. Gübrelimiz böyle oluyordur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ne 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 ne.